Bursa Misi'de Nermin ablanın evindeyiz. Yanımda Bursa Gastronomi Turizmi Derneği Başkanı Ramazan Başan var. Ramazan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Kısaca sizi tanıyalım.
Bursa Gastronomi Turizmi Derneği Başkanıyım. Hürriyet Gazetesi Bursa'yı Bursalıyım. Herkesi Bursa'ya bekliyoruz.
Peki Bursa sosyokültürel açıdan pek çok kültürü içinde barındıran bir şehir. Dolayısıyla bu zenginlik mutfak kültürüne de yansıyor kaçınılmaz olarak. Bursa'da gastronomi deyince nasıl bir giriş yaparsınız?
Kesinlikle Bursa hem tarihiyle biliyorsunuz Osmanlı'ya başkentlik yapmış bir şehir. Osmanlı'nın mutfağının ilk burada filizlendikten sonra Topkapı'ya taşındığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir saray mutfağının olduğu bir şehir. Keza Bursa gıdanın da başkenti. Türkiye'de şu an yediğimiz meyvenin, sebzenin, yoğurdun, içeceğin, birçok ürünün, sofralarımıza gelen birçok ürünün Bursa'dan çıktığını biliyor musunuz? Örnek verecek olursak su Bursa'dan, su bir gastronomik içecektir. Maden suyu Bursa'dan çıkıyor biliyorsunuz. Maden suyu bir gastronomik içecektir. Birçok meyve, ayvasından elmasına kadar biliyorsunuz bu anlamda Bursa Ovası çok verimli. Gıda endüstrisinin başkenti diyebiliriz. Süt fabrikaları, yoğurt fabrikaları, salça fabrikaları, meyve suyu. Türkiye'nin ilk konserve fabrikası Bursa'da olduğunu biliyor musunuz? Dolayısıyla enginarından tutun sivri biberine kadar birçok sebzenin, meyvenin başkenti olduğu için Bursa gıdanın başkenti diyorum. Gıdanın başkenti olmasından dolayı da gıda dediğimiz zaman gastronomi akla geliyor. Birçok ürün, gastronomik ürünün de burada yerleştiğini, birçok gastronomik lezzetin burada yer bulduğunu da söyleyebiliriz.
Çok güzel anlattınız. Bursa'nın gerçekten çeşitliliği saymakla bitmiyor ve sizler sayesinde biz de bunları öğreniyoruz. İzleyicilerimiz de öyle. Peki Bursa'ya bir turist geldiği zaman gastronomi adresleri olarak nereleri, hangi bölgeleri söylersiniz bize?
Kesinlikle Bursa'da çok güzel restoranlar var biliyorsunuz. Ben isim vermeyeceğim ama bölge olarak verecek olursam Kayhan tam bir gastronomi adresi. İçerisinde çok tarihi pideli köfte dediğimiz Bursa'ya özgü lezzetlerin olduğu, cantık yine adını verdiğimiz yine çok değişik bir hamurdan yapılıyor. Benzeri dünyada eşi benzeri olmayan bir lezzet.
Ve de 400 yıllık Irgandı Köprüsü'nün de içerisinde olduğu Kayhan, tarihi Kayhan Çarşısı'nı gezmelerini öneriyorum. Oradan sonra hemen çarşının yakınından Ulu Cami'ye doğru yürüme mesafesinde gittiklerinde tarihi yine Tuz Pazarı adını verdiğimiz şahane bir gastronomi adresi var. Benzerlerini yurt dışında gördükleri, içerisinde birçok peynirin, birçok lezzetli kahvaltılık ürünlerin hepsini görebileceği çok güzel bir adres. Bu arada Karacabey'in eski isminin Mihaliç olduğunu biliyor musunuz? Mihaliç, Karacabey'in eski ismidir. Oradan hareketle Mihaliç peyniri vardır biliyorsunuz. O Mihaliç peynirinin o gözenekli, delikli yapısını orada nasıl oluştuğunu <clears throat> bizzat görebilirsiniz. Tarihi Tuz Pazarı'nı gezmeden ayrılmasınlar. Yeter mi? Yetmez tabii ki. Misi Köyü'ne gelsinler. Misi Köyü tamı tamına 2000 yıllık bir şey, bir kültürel bir merkez. Burada çok eskilerden konsül toplantılarının olduğu önemli bir merkez. Buranın çok önemli lezzetleri var. Meyveleri, çok güzel meyveleri olduğu için reçelleriyle birlikte, güzel meyve sularıyla birlikte asma yaprağının en güzel yetiştiği adreslerden biri. Asma yaprağından elde edilen lezzetleri yemeden ayrılmasınlar. Misi'de dolaşırken sanki Osmanlı'nın ilk yıllarındaki bir mahalleyi, bir köyü geziyor gibi olacaklardır. Tarihi korunmuş hem de yeni sıvalarıyla o rengarenk evleri gördüklerinde fotoğraf çektirmeye doyamayacaklardır. Buradaki lezzetleri, kahvaltı adreslerini, buradaki çok güzel butik otelleri de ziyaret etmelerini öneriyorum. Şu an mekanını kullandığımız otel inanılmaz tarihi dokusuyla resmen tarihin içerisinde yaşıyorsunuz. Misi Köyü'nde söylemeden geçemeyeceğim. Onun haricinde Gölyazı tam bir fotoğraf stüdyosu. Sanki böyle güneşin batışını en güzel resmedeceğiniz, bir yandan da deniz havası gibi, çünkü bizim oradaki Gölyazı Apollon köyüdür. Oradan denize ulaşır. Apollon Gölü'nün kenarında çok güzel yemeklerini tadabileceği, göl balıklarından lezzetli menülerin tadına bakabileceği bir adres. Sadece bunlar değil, Bursa biliyorsunuz dünyanın en uzun teleferiğinin olduğu bir yer.
Teleferiğe, teleferikle inip çıkıp gelmeden dönmesinler. Teleferikten Uludağ'a doğru çıkarken resmen Bursa'yı dakika dakika, kilometre kilometre resmediyor gibi olacaklar. Bu tarihi anı kaçırmadan, burayı görmeden dönmesinler. Uludağ'ı görmeden dönmesinler diye düşünüyorum. Trilye, Mudanya mutlaka tarihi görülmesi gereken başka adreslerden biri. Aslında buradan saymakla bitiremeyeceğim birçok lezzetler var biliyorsunuz. Bursa deyince İskender kebabı, Bursa kebabı diye biz bunu adlandırıyoruz. Birçok daha lezzeti enginarıyla birlikte birçok lezzeti tadına bakmadan dönmesinler. Giderken nereden geliyorsun dediklerinde diyecekler ki Bursa'dan geliyorum. Peki bana ne getirdin dediklerinde de mutlaka kestane şekerini almadan dönmesinler diyorum.
O kadar güzel anlattınız ki izleyicilerimizden mutlaka şimdi bu programımızı izleyip de Bursa'ya gelmeyi içinden geçirenler çok olmuştur. Peki Ramazan Bey, Gastronomi Turizmi Derneği olarak çalışmalarınızdan bize bahseder misiniz?
Biz Gastronomi Turizmi Derneği olarak 26 şehirde örgütlü bir derneğiz. Ben Bursa tarafını yönetiyorum. Bursa'da gastronomi markalarını bir araya getirerek hem Bursa'nın markalaşmasına hem de bu tarihi lezzetlerin hem de Bursa'yı tüm dünyaya tanıtmak için bir araya geldiğimiz bir dernek. Birçok faaliyetlerde bulunuyoruz. Amacımız Bursa'yı ve Bursa lezzetlerini ve Bursa turizmine destek olmak. Bu yönde diğer STK'larla, aşçı dernekleriyle, Ticaret Sanayi Odası'yla, belediye ile herkesle işbirliği içerisinde çalışıyoruz.
Kolaylıklar dileriz. Ben son olarak şu soruyu sormak istiyorum. Sizin gibi uzmanlarla karşılaştığımda aynı soruyu sormadan edemiyorum. Türk mutfağı dünyada hak ettiği yerde mi sizce? Ya da değilse bunun eksikleri, nedenleri neler?
Türk mutfağı ile ilgili son dönemde çok önemli çalışmalar yapılmaya başlandı. Bu çalışmaları biz çok daha yıllar evvel yapıyor olsaydık bu sorunuzun cevabı evet, dünyada 5-6 mutfağın arasında Türk mutfağı da girmişti diyebiliriz. Ama bir yerden başlamak gerekiyordu. O bence geç kalınmış sayılmaz. Türk mutfağının zenginliği tartışma götürmez. Çünkü Türk mutfağının zenginliği bu Türkiye'de çok farklı medeniyetler, çok farklı kültürlerin yaşıyor olması, yaşamış olması çok önemli bir zenginlik kaynağı. O kültürlerin bizlere bıraktığı miras çok değerli. Kaldı ki Türk kültürünün, Osmanlı medeniyetinin, Osmanlı kültürünün de bize bıraktığı birçok lezzetli saray mutfağının çok güzel örneklerini hala yaşıyoruz, yaşatıyoruz. Tüm dünyanın da bunu bilmesini sağlamamız gerekiyor. Bu yönde çok önemli ulusal, uluslararası çalışmalar var. Kitaplar yapılıyor, birçok önemli şefler Hayata geçti. Önemli şefler bizi dünyada tanıtıyor. Dubai'de artık Türk mutfağı var. Bugün Avustralya'da Türk mutfağı var. Bugün başka ülkelerde, Amerika'da Türk mutfağı var. Bunun çoğalmasını Turizm Bakanlığı ile nezdinde bunun daha kaliteli hale getirilmesi yönünde çok ciddi çalışmalar var. Biz de hepsini destekliyoruz. Eminim ki çok kısa bir zamanda tüm dünya Türk mutfağının bu önemini, lezzetini, değerini daha iyi anlayacaktır.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz ve bu güzel çalışmalarınız için sizi kutluyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Herkese gelmelerini ve bu güzel adreslerin hepsini gezerek tadını çıkarmalarını öneriyorum. Herkese kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum.